Burada bakkal yok mu bakkal?
Yok.
Nerede var? Hangi tarafta var?
Abi şuradan gidiyorsun, şuradan. Şuradan gidiyorsun, şuradan dönüyor. Yine dönüyor. Bir dönüyor zaten orada Erdoğan Cirit diye bir tane bakkal var.
Başka?
Bir tane de var, bir tane Vavi diye bir tane bakkal var, bir tane de market diye bir tane yer var.
He. He.
Orada yoldan çıkınca zaten dönüyor.
Abi.
Orada var. Bak çok abi burada.
Abi.
Başka. Yolu bir daha tarif et bakayım. Sen tarif et.
Ne? Şuradan şöyle dön, şöyle gideceğim, şöyle döneceğim. Ama neydi? Şurada bakkal var abi.
Vallahi sen tarif etsene bir daha abi. Nereden döneceğiz?
Abi şimdi
Şurada camın orada döneceğim.
sus sus.
Dur. Sus.
Ha şurada cami var ya.
Sus sus. Heh.
Bak abi şuradan gideceğim. Süpermarketlerin hayatın olduğu yerden döneceğim.
Tamam.
Gideceksin yine oradan bir tane hayat var. Or oradan dimdirek gideceğin yol var ya abi.
He.
Oradan döneceksin.
He.
Basacaksın orada Erdoğan Cirit diye bir tane dükkan var. Oraya git.
Kaç kere döneceğiz biz?
Baksa abi Erdoğan Cirit'in oraya döneceksin.
He.
Orada var bir tane dükkan.
He.
Bir de oradan Erdoğan Cirit'in oraya girmesen dimdirek gidersin.
He.
Oradan belki bir de şöyle dönersen orada bir tane daha bakkal var.
Hı.
Oradan yine çıkarsın. Az daha giden sonra bir daha döner. Orada bir de market var.
Tamam bakalım. Hadi teşekkür ederim.
Bir de
Bir şey
Hadi iyi
bir de
değil abi.
dersler hadi.
bir de hani şurada şu camiden öbür cami var ya.
He. He.
Şuradaki işte onun şu tarafında iki tane daha var.
Tamam teşekkür ediyorum. Hadi öptüm sizi. İyi dersler hadi. Hadi bakayım.
Sağ olun.
Hadi görüşürüz abi.